Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere yılların müzisyeni Ferdi Tayfur hakkında bilgiler vereceğiz. Onu daha yakından tanımaya çalışacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ferdi Tayfur 15 Kasım 1945 tarihinde Adana'da dünyaya gelmiştir. Toplamda 9 defa altın plak ödülü kazanan sanatçı, sinema filmlerinde de yer alan kendi yazdığı şarkılarla ünlenmiştir. 30'dan fazla albüm ve 30'un üzerinde film yapan, 1982 tarihinde ise kendi adına Ferdifon Plakçılık şirketini kuran sanatçı, 2009 tarihinde de inşaat sektörüne girmiştir. Adana'da doğan sanatçıya adını dublaj sanatçısı Ferdi Tayfur'un hayranı babası Cumali Bey koymuş, oğlunun eğitimine düşkün olan Cumali Bey'in pavyon çıkışı öldürülmesiyle eğitim hayatı sona eren sanatçı yoksul ve trajik bir hayat yaşadığını, babasının ölümünden sonra annesinin evlendiğini, kendisinin de okumak istediğini ancak imkanlar yüzünden bunu gerçekleştiremediğini söylemiştir. Henüz çocukluk yıllarında üvey babasının bulduğu şekerci dükkanında çıraklık yapan sanatçı okumayı iş hayatında öğrendiğini söylemiştir. Daha sonraları çiftlikte çalışarak ailesinin geçimine katkıda bulunan Tayfur, aynı yıllarda düğünlerde şarkı söylerken yerel gazetede Adana Radyosu'nun müzik yarışması ilanını görür ve yarışmaya katılır. Ancak birinciliği kazanamaz ve ikinci olur. Üvey babasının engellemelerine karşı İstanbul'a gelip Luna Park gazinosunda iş bulur ve Nurten İnnap'a bağlama çalmaya başlar. Daha sonra Leyla isimli ilk plağını doldurur ve bu plağından 500 lira kazanır. Ferdi Tayfur 1968 tarihinde Seda Plak ile iki plaklık anlaşma yapar. Fakat beklenen ilgiyi göremez. Akabinde yeniden Adana'ya döner ve çiftlikteki işlerin başına geçer. Diğer yandan müzik çalışmalarına devam eder ve 3 yıl aranın ardından yaptığı Huzurum Kalmadı isimli plağı yayınlanır. 1973 tarihinde ise Görsev Plak adına yaptığı Kır Çiçekleri isimli 45'lik ile çıkış yakalar. Yine 1974 tarihinde yaptığı Bana Gerçekleri Söyle isimli 45'lik ile adını duyurur. 1975 tarihinde Eleanor Plak'a transfer olur. Önce Bırak Şu Gurbeti, daha sonra Çeşme isimli şarkısı ile adını duyurur. Besteler yaparak müzik kariyerinde ilerlediği yıllarda nikahlı olduğu Zeliha Hanım ile mütevazı bir törenle 1974 tarihinde evlenmiş, Tayfur'un ilk plağı iyi satış yapmış ama ancak Maddi sıkıntıları nedeniyle Eleanor plağın sahibi Atilla Alp Sakarya'nın girişimiyle sanatçının bestelediği iki şarkı Gülden Karaböcek'e satılmış. Daha sonra plakları ard arda yayınlanan sanatçı asıl çıkışını Çeşme isimli şarkıyla yakalamıştır. 76 tarihinde aynı isimle Necla Nazır ile başrolünde oynadığı ilk sinema filmi vizyona girmiştir. Film 12 milyon kişi izlemiştir. 1992 tarihinde çıkardığı Prangalar albümü 5 milyon rakamıyla Türkiye'nin en çok satan albümlerinden olup Ferdi Tayfur'un en çok satan albümüdür. Kasetlerin yanında konserler de vermiş, 93 tarihinde Gülhane Parkı'nda verdiği konsere 200 bin kişi katılarak rekor kırmıştır. Sanatçının 16-17 yaşlarındayken birliktelik yaşadığı bir kadından Timur adında bir oğlu vardır. Sonrasında resmi nikahlı ilk ve tek eşi olan Zeliha Hanım'dan iki kızı olmuştur. Tuğba ve Funda. Yaklaşık 30 yıldır birlikte yaşadığı 2007 tarihinde ayrıldığı sinema oyuncusu Necla Nazır'dan ses sanatçısı Tuğçe Tayfur isimli bir kızı bulunmaktadır. Necla Nazır ile birlikteyken ilişki yaşadığı Habibe Ümyani Demir'den sanatçının Ferdi Taha adında bir çocuğu vardır. Sanatçı 2010 tarihinde uzun yıllar sonra resmi nikahı hala devam eden ilk eşi Zeliha Turan Bayburt ile beraber yaşamaya başlamıştır. Yaşantısının uzun süredir Marmaris'te sürdürmektedir. Ferdi Tayfur verdiği röportajlarda şu bilgileri vermiştir bizlere. Sevilen şarkınızı yeniden bir projede toplamayı düşünüyor musunuz? Sorularına, hayır, zaten o şarkıları en iyi şekilde zamanında söylemiştim. Şimdi bir daha söylemeyi anlamlı bulmuyorum diyerek cevap vermiştir. Sizi şaşırtan şarkılarınız oldu mu? Çok beğenilir dediğiniz ama beğenilmeyen ya da ilgi görmez dediğiniz ama çok ilgi gören sorusuna, stüdyoda tüm şarkılar bomba gibi görünür ama o yanıltmamalı sanatçıyı. Beni de yanıltan şarkılarım oldu. Bu iş yapmaz denilen ama çok beğenilenler de oldu. Fadime'nin düğünü mesela. Bu şarkı tutmaz dedi çevremdekiler ama ben inanıyordum şarkıma ve inandığım gibi de oldu. Şarkı uzun yıllar dillerden düşmedi. Yokluktan gelip şöhretin zirvesine çıktınız. Bu değişim sizi nasıl etkiledi sorusuna, 6 yaşında babamı kaybettim. Babam öldüğünde cebimizde 1 liramız yoktu. Ben böyle bir yerden başladım hayata. Para kazanmam lazımdı. Müzik yapmaktan başka çarem yoktu. İnsan çaresiz kalınca tüm yeteneklerini kullanmak zorunda kalıyor. Ben de öyle yaptım. Yaptığım müzikle baş kaldırdım hayata. Şarkılarım, filmlerin bana paranın yanı sıra şöhreti de getirdi. Ben bu kadar parlayacağımı da hiç düşünmüyordum. Şöhret sahibi olmam beni hiç etkilemedi.
Şöhreti hiç tınlamadım. Hep önüme baktım. Müziğimle daha iyisini yapmaya çalıştım. Zirvedeyim diye böbürlenirsen yarım kalırsın. Tam olmak istiyorsan daha çok çalışmalı ve kendini geliştirmelisin. Ayıplarım şöhret sahibi olduktan sonra değişenleri. Ne kadar şöhret sahibi olursam olayım hiçbir zaman korumam olmadı. Benim korumam halkımdır. Halkın arasında tek başıma geziyorum. Sanatçıyız biz. Kendimizi kimden koruyacağız ki? O yüzden korumayla gezenleri anlamıyorum. Ben hep söylüyorum, yine söyleyeceğim. Sanatçı olunmaz, sanatçı doğulur. Sanatçı aydındır. Tüm menfaatlerini bir kenara koyup ülkesini düşünendir. Sanatçı milleti için, memleket için sanatçıdır. O tarafın bu tarafın sanatçısı olunmamalı. Önceliğine milletinin çıkarlarını koymalı. Çünkü memleket yoksa bizim sanatçılığımız da bir işe yaramaz diyerek yanıtlamıştır. Bu sözünü ne ABD ne Avrupa dostumuz. Bu sözünüzü biraz açar mısınız sorusuna. Benim önceliğim hep ülkem oldu. Atatürkçü bir insanım. Atatürk ve silah arkadaşlarının kurtuluş mücadelesini hiçbir zaman unutmamalıyız. Başka, başka vatanımız yok. Ülkemize bir şey olursa ancak sığınmacı olarak yaşarız başka topraklarda. Bunun farkına varalım. Toprak bütünlüğümüzü ve misak-ı milli sınırlarımızı korumamız için ne gerekiyorsa yapmalıyız. Bu ülkeye kim ihanet ediyorsa yanlışın en büyüğünü yapıyor. Ülke olarak kenetlenmek zorundayız. Başka çaremiz yok. Ülkemizin kalkınması için her alanda topyekün mücadele vermeliyiz. Eğitim, hukuk, ekonomi, tarım alanındaki eksikliklerimizi tamamlamalıyız. Eğitimli ve liyakat sahibi insanlar yetiştirmek ülkemizin geleceği için çok önemli. Ben ömrüm boyunca ülke sevgisini kalbinde taşımış biriyim. İstiyorum ki Türkiye toprak bütünlüğünü, birliğini ve beraberliğini ilelebet korusun. Bizim kendimizden başka dostumuz yok, bunu unutmayalım. Ne Amerika ne Avrupa bizim dostumuz. Onlar için öncelik kendi çıkarları. Görüyorsunuz işte sınırımızda Amerika'nın yaptıklarını. İçinde bulunduğumuz koşullarda Türkiye'nin güvenli bölge planı çok yerinde buluyorum. Amerika yine kalleşlik yapıyor bu konuda da. Onun işi gücü silah satmak, başka bir amacı yok diyerek yanıtlamıştır. Bir sanatçı olarak ülke birliğinin önemini işaret ediyorsunuz. Bunu anlatan bir besteniz var mı sorusuna. Yakın zamanda bir beste yaptım. Açıkçası yanlış anlaşılır diye de paylaşmamıştım. Siz sorunca söylemek istedim. Son yıllarda yaşadıklarımız geldi gözümün önüne bu besteyi yaparken. Türkiye'nin milli birlik ve beraberliği için yazdım. Neye yararı?
Geçmiş yıllarda yaptığınız bir söyleşinizde arabesk bitmez demiştiniz. Yoksulluk, açlık, haksızlıklar bitmeden arabesk bitmez. Dünya düzeni değişmedikçe arabesk bitmeyecek. Arabesk sadece Türkiye'ye özgü değil, her ülkenin arabeski var. Her ülkede acılar, yoksulluklar, haksızlıklar yaşanıyor. Bunlar var olduğu müddetçe de arabesk hep olacak. Şunu da söylemek istiyorum. Türkiye'de arabesk denilince akla 4 isim geliyor. Ben, Orhan Gencebay, Müslüm Gürses ve İbrahim Tatlıses. Mahşer'in 4 atlısıydık. Beşincisi yok. Bizim gibi bir dörtlü daha çıkmaz diyerek yanıtlamıştır. Ferdi Tayfur hakkında kısaca bilgiler vermeye çalıştık. Onu daha yakından tanımaya çalıştık. İzlediğiniz için çok teşekkürler.